Boosterzone'dan merhaba arkadaşlar. Amazon markalar için A+ içerik alanında devrim niteliğinde bir güncelleme yaptı. 17 Eylül 2025'te duyurulan Shoppable Collections özelliği artık markalara hikaye anlatımı yerine doğrudan satışa yönlendiren etkileşimli alışveriş deneyimleri oluşturma imkanı veriyor. Yani artık müşteriler görsel ya da video üzerinden ürünlere tıklayarak direkt alışverişe geçebilecek. Nedir bu Shoppable Collections? Shoppable Collections, Amazon'un A+ content'ine eklenen yepyeni bir format. Aslında Brand Story bölümünün yerini alıyor. Yani ikisini aynı anda kullanamıyorsunuz. Birini seçmeniz gerekiyor. Bu yeni bölümde 4 farklı modül bulunuyor. 1. Custom Collection. Kendi seçtiğiniz ürünleri öne çıkartabiliyorsunuz. 2. Highly Rated. En yüksek puanlı ürünleri sergileyebiliyorsunuz. 3. Image with Text. Ürün görsellerinizi kısa açıklamalarla sunabiliyorsunuz. 4. Video with Text. Videolarla ürün tanıtımı yapıp üzerine metin ekleyebiliyorsunuz. Ama dikkat! En az 5 ürün kartı olmazsa Amazon bu bölümü gizliyor. Peki bu özellik ne işe yarıyor? Bu özellik sadece güzel görünmek için değil, tamamen satış odaklı. Artık markalar görsel ve videolarında ürün etiketleme, tagging yaparak tıklanabilir bir alışveriş deneyimi yaratabilmekte. Ayrıca ürünleri tematik koleksiyonlar halinde gruplayarak müşterilerin gezinme sürecini satışa dönüştürmek çok daha kolay hale geliyor. Örneğin bir kışa hazırlık koleksiyonu ya da en çok satan 5 ürünümüz koleksiyonu oluşturabilirsiniz. Müşteri bu koleksiyonu gördüğünde beğendiği ürüne tıklayıp doğrudan satın alma adımına geçebiliyor. Peki Shoppable Collections'tan en iyi şekilde nasıl faydalanabilirsiniz? 1. Amacı tasarlayın. Koleksiyonlarınızı müşterilerin satın alma yolculuğuna göre oluşturun. 2. Görseller ve videolara yatırım yapın. Kaliteli içerikler tıklanma oranını ciddi şekilde arttırır. 3. Dönüşüm odaklı olun. Artık sadece hikaye değil, satın alma deneyimi anlatıyoruz. 4. Zamanlamayı iyi ayarlayın. Prime Day, Black Friday gibi dönemlerde bu özellik tam bir satış motoruna dönüşebilir. Özetle Amazon artık markalardan sadece güzel hikayeler değil, daha akıllı satış stratejileri bekliyor. Shoppable Collections, 2025'in en önemli A+ content yeniliği. Eğer siz de bu özelliği markanıza nasıl entegre edeceğinizi öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın.